Evet abi, hepiniz hoş geldiniz. Bu Call of Duty'nin yeni Cold War'ını oynayacağız, deneyeceğiz. Hadi bakalım. Maçı bir arayalım. Beta sürümü abi. Bildiğiniz gibi sağlam bir Miami seçelim abi. <clears throat> Oynamak için sağlam bir para gömmek lazım. Kasım'da çıkıyor. Evet, maça başlıyoruz beş saniye sonra. Bu tarz videoları çekeceğim abi artık. <clears throat> Ben de ilk defa giriyorum şu an. Hadi bakalım nasıl olacak. Ben de merak içerisindeyim. Şu anlık biliyorsunuz Trabzon'da ilk bölümü Trabzon'da çekiliyor. Yani Trabzon'a uyarlanmış. Oyuncuların hazır olması bekleniyor. Beta'da camping açık değil. Camping açık değil. Ee, oyun aldığınızda tabii açık olacak. Ama şu an açık değil. Ama sağlam bir oyuna benziyor. Hı. Girişi çok güzel yapmışlar. Yalnız bu sensitivity beni biraz ee, controller zoom, high zoom, mouse sensitivity dokuz yapalım onu. Aa, bir şey attık. Abi sese baksana. Aha, ben adamların üstüne çıkmışım abi.
Nereden gideceğiz? Şuradan gidelim. Sensitivity gene çok aşırı fazla. beş yapalım abi şunu. App'li map'li yok değil mi bunda? Hah. Sen bir at aşağı. Sen de bir at. Abi sesleri mükemmel ya. Bir de bir kişi daha vardı abi. Alırsınız onu da. Yapma be. Onu aldık değil mi? Nice abi. Bizimkiler çatışıyor. Neredeler ki bunlar? Sen bir at aşağı bakayım. Level iki olduk abi. Nice. Level sistemi de gelmiş bu arada. O yönden çok iyi gerçekten.
We are taking control.
Bizden biri mi sıktı az önce? Şöyle kayarak kurtulabiliyorsunuz abi C Y ile ama içimizden geçtiler sanki biraz.
This isn't working. We're behind.
Oo, elemanın silahı da güzel. Abi bugün bu full bunu kasacağız.
We are pulling ahead.
Buradan bir ses geldi demiştim ki. Abi nasıl ölmez? Abi sesler cidden mükemmel ya. Kulaklığın da basını açtım. Of. Bilmiyorum. Kapılar falan açılıyor mu? Açılmıyor. Nice abi. Oğlum biri sıkıyor bana ama. Sıkmıyormuş. Vazgeçtim. Nice abi, double. Oo! Abi ya. Çok tehlikeli. Ha. Gördün abi. Alırsın onu. Da ne tarafa kaçtı? Kankacım adam bizi ikimiz de deşti ya.
Dur dur.
Hostile artillery targeting active. Net call, incoming artillery. Enemy spy plane inbound.
Sniper'la vurdu değil mi o beni? Aynen öyle. Taret gibi bir şey açıldı ama uçak savar gibi. Bir deneyeceğiz onda.
Spy plane available for tasking.
Sen bir yat aşağı. Vallahi iyi. Hadi canım. Sen kaşındın. Oyun sesi biraz fazla galiba. Onu biraz kısalım. Bir kişi oraya kaçtı. Gel oğlum buraya. Oğlum. Hadi be. Headshot'ı yapıştırıyordum ona da. Abi oyun hakkında değerlendirmelerinizi yapın siz de. Ama mükemmel bence. Blizzard'ın programından betasını indirebiliyorsunuz.
Enemy spy plane inbound.
Siz de ücretsiz olarak beta'yı oynayabiliyorsunuz bu arada. Hem kendiniz de oradan test edip alma fırsatı kazanabilirsiniz. Aha karşıda. Yettim abi. Heyecan yaptım ya. Daha iyi oynayabilirdim orayı.
Inbound.
Şu arkaya biri geçti gibi oldu ya. Silah nasıl değiştiriyoruz abi? Aynen. He, şu an maalesef bizde açık değil. Level atladıkça açılacak.
Enemy spy plane inbound.
Call of Duty'nin her zamanki şeyi. Oğlum biz nerede olduk ya? Fight aramaya devam. Kardeşciğim biz buradayız ya. Ölmedik yani daha, rahat ol. Ya öleceğiniz mi ya? Kardeşim ölmeye bulmuşsunuz ya. Gene burada doğduk. Ama buradan geçemiyoruz lan. dört ne abi? Yapıştır abi. Bombala. Umarım birileri ölmüştür. Ölmedi galiba. Arkadan sesler duydum sanki.
Mission timeline expired. Spy plane R T B.
Hadi bakayım.
Sit rep. Enemy attack helicopter above.
Fulle fulle fulle. Abi videodayım, telefon çalıyor ya. Onu bari alayım, onu bari alayım. Ulan arkamdan geldiniz ya. Ayıptır ya.
The Imperialists are winning.
Akıllı ol ulan. Yapma be. Abi yeniliyoruz ha. Gençler. Abi helikopter helikopter var bak burada, sıkıntı bu işler. Bu düşman helikopteri mi lan? Gel bakayım.
The we are running out of time.
Biz de mi bekleyerek oynayalım ya? Sen de yat bakayım aşağıya. Orada birini gördüm bu arada.
Hostiles destroyed your trophy system.
Yenildik ama olsun. Abi oyunumuz bu şekilde. Bence gayet aksiyon dolu, sarıcı bir oyun.